Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Oyuncu Hande Erçel'in annesi Aylin Erçel mücadele ettiği hastalığa yenilerek iki bin on dokuzuncu yılında hayatını kaybetmiştir.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax.
Hande Erçel'in annesi olan özlemi her geçen günü biraz daha artan ünlü oyuncunun bu öz, özel günü sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarla kutladı.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Hande Erçel'in fotoğraf altına şu notu düştü. Hala o küçük kız çocuğusun. Sen benim içimde hissettiğim bütün aykırı, aykırılıklarsa heyecansın.
Stop, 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 stop.
Gitgide sana benziyorum. Farkındayım, bunu çok seviyorum.
Stop, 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 stop.
Ve çok özelsin anne. Yeni yaşının sonsuz denizlerde yüzerek geçsin diyerek tüm hayranlarıyla paylaştı güzel oyuncumuz.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
İşte Türkiye'nin ve dünyanın en güzel ünlüleri ve onları hayatındaki en özel kadınları Hande Erçel arkadaşlar.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.